Ha Özge kucağıma vereyim. Gel çabuk gel. Gel yanıma gel yanıma yanıma.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde yaşayan 61 yaşındaki Asiye Köse, tek başına yaşları 45, 35 ve 20 olan doğuştan engelli 3 çocuğuna bebek gibi bakıyor. Gaziler Mahallesi'ndeki evinde engelli çocuklarıyla yaşayan anne Asiye Köse, aldığı evde bakım maaşıyla hayata tutunmaya çalışıyor.
Süt içiciymiş, mama içiciymiş, akıllı Servet, bizim evine babası bu, evimizin erkeği bu, bir tane Servet, cici Servet, akıllı Servet. İyi misin de? Çocukların var mı de?
Çocuklarım var amca.
Hanımın var mı amca de? Konuşturmadan ha?
Köse, eşinin yaklaşık 20 yıl önce evi terk edip Bursa'ya yerleştiğini söyledi.
45 yaşında bir kızım var, Yasemin Köse. 35 yaşında bir oğlum var, Servet Köse. 20 yaşında bir Özge kızım var. 45 senedir beri bütün varlığımı onlara adadım. Onlar için gece gündüz uyumadan başları bekliyorum. Babası 20 sene önce bizi terk etti. Tek başıma çocuklarıma bakıyorum. Devletim yanımda. Belediye başkanımız Osman Okumuş yanımızda. Sürekli evimize ziyarete geliyor. Allah razı olsun. Allah onu ziyaret etsin. Kaymakamımız sürekli ziyarete geliyor evime. Çocuklarımı görmeye. Allah da onları ziyaret etsin.
Zor şartlar altında yaşam mücadelesi verdiğini belirten Köse, yaşadığı tüm zorlukların üstesinden gelmeye çalıştığını ifade etti.
Bütün Türkiye'ye mesaj olsun. Kadınlar her şeyin kıymetini bilsin. Ben tek başıma bu çocuklarıma 45 senedir beri yardım ediyorum, ilgileniyorum gece gündüz. Onların hizmetindeyim. Hiç içeriden dışarı çıkamıyorum. Komşularım ekmeğimi yiyeceğimi getiriyor. Allah devletimize zaval vermesin. Ne yiyeceğim bugün? Tavuk mu?
Yok.
Tamam, tavuk alacağım sana, akşama pişireceğim.